Ceva'ya ben 3 senemi harcadım. 3 senenin sonunda beni sendikalı olduğum için işten çıkartmak için vesaire mobbingler uygulandı. Farklı uzak yerlere, belediye sınırları dışarılarına göndermek istendi. Keyfimiz isterse 3 ay orada, 5 ay burada diye çalıştırırız diye bahsettiler. Avukatım aracılığıyla kendilerine ulaştım. Avukatım bunlara söyledi. Hani dedi ki kesinlikle bu yaptığınız yasal değil, doğru değil. Kendi avukatlarıyla da görüştüler. Yasal olmadığını vesaire söyleyince dediler bana seni Gebze sınırları içerisinde bir yere gönderelim. Ben de depom değişilecek. Yani sonuç olarak 3 senedir emek verdim. 3 sene sonunda depom değişilecek. Bu yüzden düşünmem gerektiğini söyledim. Bana zaman tanımadan beni işten kovmuşlar. Beni iş yerine de almadılar. Gecenin bir vakti ben gece vardiyasında çalıştım. Ertesi günü öğlen 3'e kadar beni deponun içerisinde tuttular. Kağıt imzalamam için ısrarcı oldular. Bırakmadılar ben evime gideyim. Sabah işten yorgun argın çıkmışım. Ona rağmen beni bırakmadılar ben eve gideyim. İçeride her türlü usulsüzlük, her türlü yolsuzluk, her türlü dalavere dönüyor. İşçilerin hakaret edilmesinden, işçilere uygulanan mobbinglerden, tutanaklardan, gözlemlerden, tehditlerden, hepsinden şu anda bahsedecek olursam çok fazla uzun sürer. Yemekhane, yemekler gerçekten yenilmeyecek kadar kötü. İşçiler bir araya gelip kesinlikle herhangi bir konu hakkında konuşmaya bile korkuyorlar. Biz tutanak yeriz, gözlem yeriz. Devamsızlık diye bir prim adlandırıyorlar. Bu primi devamsızlık yapmadığımız sürece bize vereceklerini söylüyorlar. Ama tutulan gözlemde de, tutulan tutanakta da, işe gelmediğimizde de, raporlu olduğumuzda da her halükarda bizden bunu kesiyorlar. İş yerinde genel olarak yöneticiler, üst yöneticiler, en üst yöneticiler, koca başlar, alt yöneticilere baskı uyguluyorlar. Alt yönetici ne kadar iyi niyetli olursa olsun üst yöneticiler tarafından baskıya maruz kalıp onlar da aşağıya baskı yapmak zorunda kalıyorlar. Bu durumda ezilen, üzülen her türlü işçi oluyor. Biz bunlarla ilgili üst yöneticilere bilgileri verdik. Bu durumları paylaştık. Bu konuda bize yardımcı olmalarını istedik. Bizi ezmemelerini, bizim de insan olduğumuzu, illaki hatalar da yaptığımızı vesaire söyledik. Ama bizi hiçbir türlü kale almadılar. Bizi tazminatsız kovmak için ya da az tazminat vererek kovmak için bize kağıtlar imzalatmak istediler. Dava süreçlerini engellemek için ya da zor duruma, davayı zor duruma sokmak için bizden az miktar tazminat vererek davayı zora sokmamızı istediler. Yemekler çok kötü, yenilmeyecek kadar kötü. İçlerinden böcekler, sinekler vesaire çıkıyor. Bunların hepsini fotoğrafladık. Üst yönetimlere bildirdik. Bize bu yemekleri mi reva görüyorsunuz? Bize bunları mı layık görüyorsunuz dedik. Onlar da beğenmiyorsanız kapı orada denildi.
Biz çoğu zaman çoğu personel, Ceva Lojistik'te çalışan çoğu personel iş yerinde yemek yemeyip evlerine kadar kendilerini aç bırakıyorlar. Uluslararası olarak Amazon olsun, Ceva olsun direnişler devam ediyor. Dünyanın her yerinde insan köleleştirmeye bir adım daha fazla adım atıyorlar. Daha fazla köle lazım, daha fazla ezmemiz lazım, daha fazla zulmetmemiz lazım diyorlar. Dünyanın her yerindeki tüm örgütlenen insanlar hakları için direniyorlar. O yüzden biz direnen bütün arkadaşlarımız için, geleceğimiz için, haklarımız için, dünümüz bugünümüz için, her şeyimiz için direnmeye devam ediyoruz. Onlar da dirensinler. Biz onlara gönülden de destek veriyoruz. Onlar da bize gönülden destek versinler. İşçi işçiyi korur. Patron işçiyi korumaz. Patron patronu korur. O yüzden biz işçiler ne kadar birlik olursak direnişimiz o kadar güçlü olur. Sesimiz o kadar gür olur. Tek tek olduğumuz zaman kırılmalarımız çok çabuk olabilir. Ama bir araya geldiğimiz zaman hepsinin üstesinden gelebileceğimize inanıyoruz. Çünkü iş yeri varsa, patron varsa kesinlikle çalıştıracak personeli, insana ihtiyacı var. Yani biz patronlara muhtaç değiliz, patronlar da bize muhtaç.
1,5 senedir Ceva Lojistik'te çalışıyorum. Engelli kadrosundan girdim. Beni işten atamama gibi bir lüksleri olduğundan dolayı psikolojik baskı uyguladılar. Ben buradan yalan söylemiyorum, abartmıyorum. Her gün evime ağlayarak gittiğimi biliyorum. Arkadaşım da buna şahit. Sürekli onu arayıp ondan teselli bulmaya çalışıyordum. Ve işte bizi molaya çıktığımızda işte siz koyun musunuz? İlla başınızda bir çoban mı olması gerekiyor? Gibi uslupsuz konuşmalar. İşte sen kimsin ki? Ukala ukala konuşmaları falan vesaire. Ayrıca biz içeride sırtımızdan ter inerken kampanya döneminde uzmanların, yöneticilerin dışarı çıkıp işte kahve çay içmeleri, ayrıca orada langırt oynamaları ve 3 kuruş parayla 5 kuruşluk iş yaptırmaya çalışıyorlardı. Biz içeride sırtımızdan ter inerken bir de o kadar yoğunluğa rağmen kalkıp psikolojik baskı uyguluyorlardı. En son geçenki kampanyada bizi saat normalde 11'de işbaşı yapmış olmamıza rağmen bir de molaya çıkmamız gerekirken saat 4 çeyreğe kadar molaya çıkarmadılar. İnsanlara psikolojik baskı yaparak işte işten attırırım, şöyle yaparım, böyle yaparım. Zaten 1,5 sene çocuklarım var, işe ihtiyacım var, çalışmak zorundayım. Dayan Fatma, ha Fatma, ha gayret, az kaldı. Bir gün bitecek derken aslında hiçbir şeyin bittiği yok. Sil baştan yeniden başladı. Onlar hiçbir şeyi hak etmiyorlar. Ben işten ayrıldım, evet atıldım. Bu da neden oldu? İşte şey dediler, hani başka bir projeye gönderelim dediler. Ki zaten projeye gönderme amaçları bizim kabul etmeyeceğimizi biliyordular. İşte zaten bunlar gitmez, ha gitse de orada yapamaz. Nasıl olsa gittiği yere alışamayacak, ayak uyduramayacak deyip kendi istifasını verecek diye düşündüler. İşte bize bunu kabul etmediğimizden dolayı çıkışımızı verdiler. Ki 3 kuruş parayla zaten. Ha de ki hakkınız o muydu? Değildi, daha fazlasıydı. Oraya insan kaynaklarına gittiğimizde ki uslup şuydu. Çıkış yaklaşmış, diyor ki imza at. Atmıyorum dedim. Sen bana baskı yapıyorsun, psikolojik baskıya sokuyorsun. İmza at diyorsun, atmıyorum dedim. Sonra atmazsan atma ya dedi. Dosyaları savurdu masanın üzerine doğru. İşte zaten bugün depoya girişin yasaklandı. Yarından itibaren 2 gün daha gelmemen yeterli dedi. Zaten biz dedi senin çıkışını veririz, senin yerine de imza atarız, böyle bir hakkımız da var dedi. İmzaladım kağıtların hepsini. Savurdum masanın üstüne kadar. Bu burada bitmedi, mahkemeye vereceğim ben sizi dedim. Ben herkesin üye olmasını istiyorum. Kimse bugün sessiz kaldığımız için zaten bunlar başımıza geliyor. Keşke daha önce böyle bir şey olsaydı. Keşke daha önce örgütlenseydik. Hani örgütlenmenin amacı birbirimize destek olabilmek, birbirimize sahip çıkabilmek. Bugün içeride herkes her şeyi söylüyor ama korktuklarından kimse bir şey yapamıyor. Ben herkese çağrıda bulundum zaten. Siz de katılın, siz de birlikte olalım. Hep beraber yürüyelim dedim. Elimden geleni yaptım.